Zülfü! Uyudun mu namussuz? Akşam evdir burada ha!
Hadi sallandır şu çarşafı da gidelim baba. Erkekliğe kara leke sürdürme Zülfü!
Bu ne ya bu? Kaç düğüm? Çöz çöz bitmiyor.
<laughs> Tam kırk bir tane Zülfü! Köyün her bir kızı uçkuruma bir düğüm atmıştır.
Hay Allah, sen de biraz yardım etsene kız.
Yo, çözmek senin işin.
Ben işimi bilirim ama şu düğümler olmasa... Olmuyor.
Ulan Zülfü hadi! Asabımız kalmamıştır da!
Hay Allah ya, nedir bu? Hem düğümlerden çek hem heriflerden ya. Şşt, ne oluyor ya, ne istiyorsunuz?
Tamam mı sen Zülfü?
Helal sana Zülfü! Helal sana ağabey!
Daha on düğüm kalmıştır, biraz sabırlı olun. Onları da çözdüm mü, kalanı beş dakikalık iş.
Daha düğümleri çözemedim mi lan?
Hepsi kör düğümdür Hamit ağabey. Daha otuz bir tane çözdüm.